Merhabalar, iyi akşamlar. 63. bölüme geldik. Konu başlığımız string'in concatenation işlemlerinin performansından haberdar olun diyor kitabımız. Konuyla ilgili çok ufak şu bilgileri aktardıktan sonra direkt koda geçeceğim. Stringler immutable objelerdir. Yani bir string oluşturduğunuzda o string üstüne işlem yaptığınızda string'in ana değeri değişmez. Mesela Furkan diye bir string tanımladınız. Onu lowercase yaptınız. Ana tanımladığınız Furkan değeri değişmez. Bu immutable obje tanımıdır. Bunu bir cebimize atalım. Ders anlatımında yardımcı olacak. İkinci bir husus ise concatenation işleminin tanımı stringleri birleştirmedir. Mesela string a eşittir Furkan dedim. Furkan diye bir stringim var. String b eşittir Sönmez dedim. Sönmez diye bir stringim var. A artı B dediğimde ben stringleri ne yapmış oluyorum? Concatenate etmiş oluyorum. Bu ön bilgilerden sonra dersimize başlayalım. Şimdi kitabın şöyle yazdığı bir yazı bilgi var. Bunu okumak istiyorum. İki string'i birleştirdiğiniz zaman ikisinin de içeriği kopyalanır diyor. Yani doğrudan bir birleştirme işlemi yapmıyor. İki tane birleştirmek istediğiniz şeyi aslında kopyalamış oluyorsunuz. Bu da yani bir şey üstüne işlem yapmayıp iki şeyi kopyaladığınızda hem memory olarak hem de zamansal olarak size problemler yaratabilir ki az sonra göreceğiz. Bundan dolayıdır ki kitabın bir önerisi var. Birden fazla string birleştirme işlemi yapacağınız zaman bunları concatenate etmeyin, StringBuilder kullanın diyor. Şimdi iki yöntemi de görelim. Bu benim yazdığım kod, concatenate ettiğimiz kod. Bir tane tamamen sallama bir örnek bu arada. Result diye bir tane boş bir stringim var. Bir tane array'iniz var. Bu metodun içine parametre olarak da verilebilirdi. Ben direkt uğraşmadım, böyle yaptım. Bir tane array'im var. Array'in içinde de belirli stringlerin olduğunu düşünün. Bir string array'i var. Ali, Veli, işte ne bileyim herhangi başka bir şey de olabilir burada. Sizin göreviniz bu array'in içindeki tüm yazıları tek bir stringde toplamak olduğunu düşünün. Bunu concatenate yöntemiyle nasıl yaparız? Belki ilk akla gelecek yöntemlerden de biridir. Bir for loop açtınız ve bunun length'i kadar dönüyorum. İçerisindeki tüm değerleri ne yaptım? Gittim bu result'ımın içerisine eklemiş bulunuyorum. Ve en sonunda da bu result'ımı döndürüyorum. Fark ettiyseniz ana result'ı değiştirerek ilerliyorum. Üstünde herhangi bir işlem gibi bir şey yapmıyoruz. Bu da zaten performans kaybına yol açan sebeplerden bir tanesi. Aynı işlemi StringBuilder yöntemiyle yapmaya kalktığımda bu sefer array'i yine öncesinden tanımladım. Bir tane StringBuilder oluşturuyorum. StringBuilder oluşturduktan sonra tekrardan aldığım array'in içerisine döneceğim. Bu sefer daha farklı bir işlem yapıyorum. Bakın, oluşturduğum StringBuilder üzerinden aslında işlemime devam ediyorum.
Append dediğimde bu array'in her bir elemanını <clears throat> okudukça bu B diye oluşturduğum string builder'ın sonuna ekliyor. Yani ben tek bir şey üzerinden işlem yapmış oluyorum. Bunu değiştirerek. Hani yukarıdaki gibi bir şu tanım yok yani. İçeriği iki string'in içeriğinde kopyalamıyorum aslında ben burada. Tek bir yerden işlem yapıyorum. Bu da bana daha hız kazandırıyor. Şimdi şunu zaten dersin en başında söyledim. Buradaki array'lerim şey olduğu için, küçük olduğu için nano saniyeler de farkı görebiliyorum. İlk başta istiyorsanız burada süreyi hesaplamak için şeyi çalıştıralım. Concatenation yazdığımız metodu çalıştıralım ve süresini ölçelim. Ne yaptım? Burada bir süre başlattım. Yazdığım concatenation metodunu. Bunu kekelemeden söylüyorum neyse yani. Hep kekelerim diyorum bunu söylerken ama akıyor. Neyse. Başlattığım yer burası, bitirdiğim yer burası ve hesaplamayı. Hani başladığım eksi çıkardığım sonuç bana neyi verecek? Toplam bu metodun çalışma süresini verecek aslında. Bunu yazdırıyorum ve sonucumu da buraya yazdırmak istedim. Şimdi ben bunu run ediyorum. Gördüğünüz gibi istiyorsanız şunu kaydedelim. Şöyle yazdım. Bu neydi? Şu metodun çalışma süresi. Bunun çalışma süresi bu kadar nano time. Şimdi şeyi değiştiriyorum. İkinci metodum olan SB olarak değiştireceğim. Bakalım arasında ne kadarlık bir zaman farkı var. Şunu da değiştirelim. Sonucun da şöyle aynı olduğunu görelim. Aynı şeyi bastıracak zaten. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane Veli, bir tane Ali'miz var elimizde. Şunu kaldıralım. Tamam. Şimdi run ediyorum. Evet, hemen bunu da ikinci sonucumuzu da yazalım. Direkt sonuç belli oldu gerçi. Eş yerde olması adına ikisini de şuraya yazıyorum. Nanotime. Sonucumda da yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane Velim. Bir tane de Alim yine burada bulunuyor. Şurada gördüğünüz gibi 3, 6, 8 Veli, 1 Ali. Şimdi aradaki farkı görüyorsunuz. Neredeyse 1.7, 1.5 kat falan gibi bir fark var. Şimdi tam hesaplayamadım. Aslında baktığınız zaman nanosaniyelerde çok ciddi bir fark değil. Ama durmadan yapılan bir işlem olur ve performans sizin için çok önemli olur. Milyonların kullandığı bir uygulama olursunuz. Ufak detaylar zaten bir şeyi, yazılımın kalitesini arttırır. O yüzden bu tarz şeylere önem vermek lazım. Çok daha büyük bir işlem yaptığınızı düşünün. Burada alt tarafı 7-8 tane kelimeyi bir loop dönüyorum. Ama daha büyük işlemlerde bu fark daha da açılacaktır. Hem memory açısından hem hız açısından. O yüzden bunu bilmekte fayda var. Kitabın da son notu bu zaten.
String concatenation'ı kullanmayın. Eğer performans sizin için çok önemli bir faktörse string concatenation'ı kullanmayın. Hangi durumda? Birden fazla, yani belirli sayıda bir string'i kombinlediğiniz zaman. Yani kitabın son verdiği özet de bu şekilde. Keyifli seyirler.